Çok geniş bir kampanyaydı. Gerçekten isimlerini ben daha önce de dergide de o zikrettim. İmza veren insanlar hemen hemen her meslekten entelektüel, geniş bir entelektüel hareket gündeme getirdi. Yani o güne kadar bu denli geniş bir cephe tırnak içerisinde oluşmamıştı Türkiye entelektüel tarihinde. Yani bunun içerisinde akademik insanlar var, yazarlar var, çizerler var, sanatçılar var, ressamlar var, heykeltıraşlar var, gazeteciler var. Hakikaten çok geniş bir cephe. Büyük çoğunluğu İstanbul olmak üzere diyelim. Çünkü İstanbul'da basının merkezi o tarihlerde tabii. Ve Nazım'ın annesi aktif bir şekilde bu olaya katıldı. Köprüde bunun bir fiil kendisi görev üstlendi. Köprüde bunun propagandasını, daha doğrusu Nazım'ın serbest bırakılması için kampanya açıldı. Ve Nâzım serbest bırakıldı ama hemen ardından askere almaya kalktılar Nazım'ı. Ve Nâzım ki o sırada yani 48 yaşında filan. Onun üzerine yurt dışına gitmeye karar verdi ve ondan sonra tabii Nâzım Hikmet, tabii bu arada Gençlik Hareketi büyük destek verdi bu olaya, onu da belirteyim. Türkiye'de önemli bir barış hareketi vardı. Dünya Barış Hareketi'nin tırmandığı bir evreydi. Türkiye'de özellikle 40'lı yıllardan itibaren Türkiye'de bir sol gençlik hareketi oluşmaya başlamıştı. İşte Mihri Belliler falan o aktif bir şekilde İktisat Fakültesi'nde falan bu olayın içindeydiler. Hatta o nedenle bir takım yargılamalar olmuştu. 44'te, 45'te yargılamalar olmuştu. Her zaman bir gençlik hareketi vardı. Yüksek Tahsil Gençlik Derneği vardı. Bu da Nâzım Hikmet'in açlık grevi sırasında çok etkin bir görev üstlendi. Onu da belirtmem gerekir. Kendi Hür Gençlik dergisini çıkarttılar. Bir sürü bildiri yayınladılar. Sokaklarda dağıttılar. Yani binlerce, on binlerce bildiri dağıttılar. Ve en sonunda Çiçek Palas'ta özellikle Nazım'la ilgili, Nazım'ın serbest bırakılmasıyla ilgili bir kampanya, bir toplantı düzenlendi. O toplantıda basıldı aslında. <laughs> Türkiye'de ilk kez bu tür baskı, basım, daha doğrusu Türkiye'de sağ sol çatışmalarının gündeme geldiği bir evre olarak tarihe geçti o olayda. Çiçek Palas olayı diye epey literatürde yeri olan bir olaydır. Kısacası yani Nâzım Hikmet'in açlık grevi dünya çapında ses getiren bir hareket oldu. Türkiye'yi bir noktada insanlar farklı bir yönüyle tanıma fırsatı elde ettiler. Türkiye'de demokrasi süreci içerisinde önemli bir kırılma noktasını oluşturdu bu açlık grevi. Çünkü Kamuoyu oluştu ve hükümet üzerinde önemli baskı unsuru olarak yani bir şekilde Türkiye'de evet kamuoyu daha önce vardı ama hükümetin aleyhine bu denli güçlü veya daha doğrusu iktidar aleyhine bu denli güçlü bir kamuoyu yok idi o tarihe kadar. Zaten ondan sonra Nâzım'ın açlık grevinden sonra Türkiye'de tırnak içerisinde hürriyet mücadelesi başladı. Değişik düzeylerde bu. Öğrenci hareketi ondan sonra mesela 1955 yılında Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde işte ki bir takım olaylar var. Özellikle orada Aydın Yalçın'ın profesörlüğe yükseltilmemesi nedeniyle Turhan Feyzioğlu'nun bakanlık emrine arılması vardır ve şey içerisinde, siyasal bilgiler içerisinde büyük tepki doğurmuştur. Bir takım gösterilere vesile olmuştur. Dersler ertelenmiştir. Bir takım öğrencilere disiplin soruşturması açılmıştır. Daha doğrusu üniversiteden uzaklaştırılmıştır. Taner Timur gibi, Yalçın Küçük gibi <laughs> bugün de hala düşünce yaşamımızda önemli yeri olan insanlar. Daha sonra tabii 27 Mayıs öncesi iş daha da ayyuka çıkmıştır. Üniversiteler kurşunlanmıştır. 28 Nisan olayı İstanbul'da, 29 Nisan olayı Ankara'da. Yani Türkiye'de işte bir takım Hüseyin Nail Kubalı gibi bir takım düşünürler, daha doğrusu hukukçular bakanlık emrine alınmıştır. Yani bence eğer 1950'lerin Türkiye'deki diyelim entelektüel tarihi yazılacaksa bunu Nâzım Hikmet'in açlık greviyle başlatmak doğru olur kanısındayım.